Duygusal istismar, narsistik istismar, psikolojik istismar, artık ne derseniz deyin hiç fark etmez. Bir insanın bu istismarı yaşaması sonucu onun başına gelebilecek en büyük musibetlerden bir tanesi olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Görünmeyen bu gizli istismarı yaşayan her insan hayatının dönüm noktasına gelir. Dönüm noktası ile hayatımız iki döneme ayrılmış gibi olur. İlkincisi normal süren gelen bir hayat iken dönüm noktasından itibaren yaşadığımız hayatımız tam bir cehenneme döner. İşin kötü tarafı ise biz kendimizi bu cehenneme atarız, atmış oluruz. Bilmeden kendi elimizle kendimizi attığımız bu cehennemden çıkmak yine bizim elimizdedir. Bunu unutmayın. Ama bunu yapabilmemiz için de bilinçlenmeli ve farkındalığımızı artırmamız gerek. Aksi halde farkındalık olmadan rehbersiz bir rotaya tutuluruz. Duygusal istismar yaşadıktan sonra aynı acının bir daha yaşanmasını önlemek için birçoğumuz bilinçli bir şekilde veya farkında olmadan kalbimizin etrafında koruyucu bir tabaka oluşturabiliriz. Geçmişteki tehlikeyi atlattıktan sonra savunma mekanizması çalışma mantığı ile tekrar böyle bir tehlikeyi tecrübe etmemek için kalbimize duvarlar öreriz. Ancak bu sadece geçici bir çözüm olur. Doğaya ait olan bir varlık çeşidinden bir insan olarak böyle bir çözüm tabiatımıza aykırıdır. Duygusal istismardan sonra aynı acının bir daha yaşanmasını önlemek için kalbimizin etrafına koruyucu bir tabaka oluştururuz. Bu sizin yapabileceğiniz asil bir çaba olsa da sadece geçici bir çözüm olur. Gerçek şu ki sevgi ve şefkat için kalplerimize ihtiyacımız var. Kalbi olmayan bir zihin depresyona, sinirliliğe, kaygıya ve paranoya kayma eğilimindedir. Bu noktada önümüze bir soru çıkıyor. Yaşadığımız bu acıya rağmen kalbimizi nasıl açarız? Konuyu daha iyi anlamak için biraz da zihnimize bakalım. Zihnimiz kendi davranışımıza ve karşı taraftan gelen toksik davranışa çok fazla odaklanır. Yargılar, analiz eder ve endişelenir. Zihnimiz davranışa odaklanma olayını bir döngüye koyarak ve bu döngüyü sürdürerek kalp üzerindeki tutuşunu güçlendirerek bütün bunların yani kalbimizi koruma altına almamız babında güvenliğimiz için gerekli olduğuna bizi ikna eder. Bu nitelikler bize toksik davranışları belirleme ve akıl sağlığımızı yeniden kazanma yeteneği verir. Zihnimizle davranışlara kendimizde ve başkalarında fark etmez odaklandığımızda tetiklendiğimiz için, sinirlendiğimiz için, ilişki sırasında çılgınca davrandığımız için, kıskandığımız için, muhtaç olduğumuz gibi sebepler ile kendimize kızarız. Bütün bunlar neticesinde koruyucu tabakamız sertleşir. Bu hiç bitmeyen bir döngü haline gelir. Çünkü kendimize ve başkalarına kızmak sadece bu duyguları devam ettirir. Peki kalbimiz üzerindeki bu fazla tutumu nasıl bırakacağız?
İlk atacağımız adımımız kalbimizin koruyucu tabakanın altındaki acıya dokunmakla başlayacaktır. İstismarın sona ermesinden aylar ve yıllar sonra, yani uzun bir süreden sonra incinmenizin artık istismar davranışıyla hiçbir ilgisi yoktur. Bu istismar davranışın neden olduğu derin, altta yatan bir inançla ilgisi vardır. Bu doğrultuda acımızı iyileştirmek, istismar davranışlara odaklanmaktan değil, inanca dokunmaktan gelir. Narsist insanlar kurbanlarına tutarlı bir acı içeren mesaj verme eğilimindedir. Bu mesajın içeriği aynen şöyledir. Değersiz bir insan olduğunuz, sevilmez bir insan olduğunuz, sizin hiçbir değeriniz olmadığından yeriniz hemen doldurulabilir mesajıdır. Ve tabi narsist için asla yeterince iyi olmayacaksın mesajını da ekleyebiliriz. Bütün bunları zihnimizle tanımlayabilir ve analiz edebiliriz. Ancak bu durum gerçekten bize ne hissettirir? Zihnimiz için bu acıyla temas kurmak çok daha zordur. Ve kalbimizin etrafında koruyucu tabakanın oluşmasının sebebi de bir daha istismar gibi ağır tecrübeleri yaşamamak içindir. Ama bizim kalbimizi saran bu kabuk aynı zamanda onu, yani acımızı orada hapseder. Bizim bu acıyı oradan çıkarıp serbest bırakmamız lazım. Bu acımızı hissetmeyi denemeye başladığımızda ve yine acımızı serbest bırakmaya çalıştığımızda bu çabamız bize zor gelecektir. Acımızla yüzleştiğimiz vakit fazlaca öfkeye kapılabiliriz ve tabii öfkenin yanında da bazı diğer duygular da karşımıza çıkar. Bunların hepsi tamamen iyi, normal süreç ve tepkilerdir. Bunun yanında zihnimiz bizim gösterdiğimiz bu çabayı sabote etmek ve bizi güvende tutmak için çok çalışacaktır. Lakin acımızla ne kadar uzun süre yüzleşirsek kendimize ve kendi inançlarımıza o kadar çok sahip olmaya başlarız. Ve acımızla yüzleşip kendi inançlarımıza sahip olduğumuzda zihnimizin yeni bir şey yaptığını göreceksiniz. Bize teselli verecek ve sevgi sunmaya başlayacaktır. Zihnimizin tepkisi kalbimizi sıkıca saran koruyucu bir tutuştan şefkat ve özenle dolu, sevgi dolu bir varlığa dönüşecektir. Bu, acıyı gördüğümüzde bizim doğal insani tepkimizdir ve sonunda kendimize gerçek, koşulsuz sevgi sunmaya başlamamız ancak kendi acımızı hissederek başlar. Yani acımızla ne kadar çok zaman harcarsak koruyucu tutuşumuz o kadar sevgi dolu bir varlığa dönüşür. Bu işin iyi kısmı ise şu. Acımızla çalışma sürecinde kalplerimizi tekrar açmayı güvenli kılan bu sevgi dolu varlığı zaten geliştirdik. Bu sevgi dolu varlık bizim mutlu olmamızı istiyor, İhtiyaçlarımızı keşfeder ve değer verir. Bizim ihtiyaçlarımızın karşılanmasını ister.
Son olarak bütün anlattıklarımın özeti babında şunu söyleyebilirim. Kalbimizin etrafını saran koruyucu tutuş sayesinde dünyalarımız küçük, hassas, katı ve korku dolu olur. Kabuğun altındaki sevgi dolu mevcudiyet ile dünya yeniden hafif, eğlenceli ve güzel hale gelecektir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere.